Arkadaşlar hayırlı günler. Şerife'nin Tarif Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün tatlı yapacağız. Bugün kahveli bir tatlı yapacağız. Türk kahvesi. Tenceremizin içine 250 milimlik bardakla, fincanla şöyle bir fincan şeker aldık. Bir fincan da un. Bu unun yarısı nişasta, yarısı da normal un. Şimdi bunu şöyle bir karıştıralım. İçine de bir yemek kaşığı kahve bıraktık. Türk kahvesi. Bunu güzelce bir karıştıralım. Unumuzu, şekerimizi karıştırdık. Şimdi içine de 1 litre süt. 1 litre süt 5 bardak geliyor zaten. Şimdi bunu da güzelce bir karıştıralım. Pürüzsüzleşecek kadar. Şimdi bunu iyice bir karıştıralım. Sonra da altını yakıp pişirelim. Karıştıra karıştıra topaklanmadan pişirelim. Arkadaşlar muhallebimizi yaptık. Şöyle şu şekilde koyulu var. Şimdi bunu soğuma bırakacağız. Biraz soğusun. Arada bir karıştıralım. Biraz bir soğusun. Arkadaşlar muhallebimizin içine sütlü tatlı bu süt. Genelinde sütü var. Bir paket krem şanti koyduk. Şöyle çırptık şu şekilde. Biraz bir bardağa yakında süt koyduk. Biraz yoğun oldu. Açtık yani sütle. Rengi de şöyle kremalı gibi çok güzel renk oldu. Şimdi bunu kaselerimize koyalım. Soğuma bırakalım. Arkadaşlar muhallebilerimizi yaptık. Şöyle 6-7 kase oldu. Arkadaşlar bu normal sütlü tatlı yani. İçine kahveyi koyunca değişik bir tat veriyor. Deneyin arkadaşlar bu şekilde. Yorumlarınızı beklerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler. Başka bir videoda görüşelim. Üstüne istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar.